Nasılsınız? Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bak ne diyorlar. Kanalın adı ne? Ee, Kral Ganes diyelim direkt. Dur dur dur. Yanlış yazdım. Ganes. Ee, diyelim videodayım. Odayım. Videodayım. Bakın ne diyecekler. Videodayım dedim. Darın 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 darın. Videodayım diyelim. Ne diyecekler? Bakalım. Dur dur dur. Dur. Diyemedim ki. Videodayım. Ha dedim. Çünkü kanal ismimi iki de merak ediyorlar diyeyim dedim ben de. Tepeye çıkıyorum lan diye. <laughs> Videodayım la demeye karşılık bunlar niye denilir ki anlamadım ki. Dur dur dur. Şöyle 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 biraz oynayalım. Ne diyorlar? Hilemiş. Hileyim kardeş. Arkadaşlar video. Evet diyelim. Videodayım diyelim. Videoda mısın dedi. Evet dedim. Ne diyecekler? N G P diyorlar. Üste bakın diyorlar. Ne diyorlar oğlum, bunu anlamadım ki ben. Aa, bana birisi ekip gönderdi. Ekipte tıkladım. Bir istek gönderdi sanırım. Bir şey gönderdi. Ra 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 ta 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 la. Çiyorum. <laughs> Yani bu video e, komiklik arasından olsun. Kan. Kaç like gelsin? E, yetmiş gelsin mi? Mi? Ee, yetmiş gelsin mi dedim. Bakalım ne diyecek. Aa, bu yere düştük yere. Gelelim şöyle. Takipçim de en az yüz like. Tamam. Evet arkadaşlar, duyduğunuz gibi. Burada ne yazıyor? Kan size en az yüz like gelsin diyor. Bay arada. Bay arada. Kanalın ismi diyorum lan. Dur dur diyecekten Kral Ganes.
Kanalın ismi arkadaşlar gördüğünüz gibi ismimdeki şey Kral Ganes. Kanal ismim Kral Ganes tabii ki. Oh. <laughs> Allah gidiyoruz. Dur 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 dur. Videodayım, küfür etmeyi. Küfür etmeyi. Küfür ediyorlar tam da zamanında. Lan videodayım. Videodayım, küfür etmeyi. Seni geliyorum oraya. Geliyorum, bekle. Dur, kim küfür eden? Sen sen. Sen sen gel. Sen videoda nasıl küfür edersin lan? Bir de bilerek küfür ediyor lan. Ekipler toplanın ekip. Bizim ekip toplanın. Kilora açacağım. Git lan böyle. Dur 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 dur. Hiç kiloraya gerek yok. Direkt fly açarım. Ben onun yanına giderim. Oh. Ha ha ha. Aha ha ha. Evet arkadaşlar, geri attık. Gıcık ediyoruz herkese. Ben şunu öldüreceğim oğlum. Başka bir şey istemiyorum. Ben şunu öldüreyim. Bitsin. Beni öldüremiyor zaten. Ben bunu bir öldürek. Şu Kiloro bir açak.
Kapatıyorum. Videoyu kapatıyorum. yedi D K oldu. Ne? Foto çekek mi? Çekek mi? Ne kalma. İn bakalım. Dur dur. Dur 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 dur. Dur bir dur be dur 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 dur. Çekmedim, dur. Dur. Tamam. Aldım. Hmm diyelim. Ben gidiyorum diyelim. Gidelim mi ya? Dur dur dur. Son kez bir da bir iş yapalım biz. Hop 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 hop. Şu an makro kullanmıyorum vesaire. Blok koyma hilesi, o hileyi kendim yapıyorum. Yani makroyu. Hile değil yani. Makro kullanmıyorum, kendim yapıyorum bunu. Arkadaşlar bugünkü videom bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.